Cep telefonları, tabletler, dizüstü bilgisayarları ve kablosuz internet artık hayatımızın vazgeçilmezleri arasında. Elbette ki tüm bunlar hayatımızı çok kolaylaştırıyor ve çok alıştık. Ama acaba masumlar mı? Bize hiç zararları yok mu? Yapılan çalışmalar gösteriyor ki tüm bu teknolojik gelişmeler ve cihazlar maalesef bize düşündüğümüzden daha fazla zarar veriyorlar. Erkek kısırlığı için de büyük tehdit oluşturuyorlar. İçinde bulunduğumuz kablosuz internet alanı ise çok büyük oranda elektromanyetik radyasyon içeriyor. İşte bütün bunlar hepsini birlikte ele aldığımızda sadece erkekleri değil elbette, kadınları, çocukları ve erkekleri etkiliyor. Bizim bugünkü konumuz erkekler üzerine. Bu cihazlar erkeklerde spermin sayısını, hareketini ve şeklini bozuyor ve spermde DNA hasarlarına da yol açıyor. Bu cihazlardan uzak kalma imkanımız yok. Peki ne yapmalıyız? Bazı tedbirlerle kendimizi koruyabiliriz. Erkeklerin cep telefonlarını vücutlarına temas etmeden kullanmaları ve genital bölgelerinden uzak tutmaları çok önemli. Şarj olurken, yatarken cep telefonlarını uzak bir yere koymalıyız. Mümkünse aynı odada olmamalıyız. Dizüstü bilgisayarlarını kullanırken masada kullanmalıyız. Ve internet bağlantısı gerektiğinde işimiz bittikten sonra kablosuz interneti kapatmayı ihmal etmemeliyiz. Buluğ çağındaki çocuklarda genital organlar gelişme halinde olduğu için etkilenme oranları yüksek olabilecektir. Bu nedenle ailelerin bu konuda bilinçli olması ve bu küçük önerilere dikkat etmelerini de hatırlatmak isterim.